Merhaba, Pera Gayrimenkul. Şimdi Pegyo'da burada tabii bir bedelli başvurusu vardı yanılmıyorsam. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Herkes bedelli başvurusundan sonra otomatikman bir bedelli anomalisi ya da bedelsiz anomalisi dediğimiz o fırlama hikayesini bekliyor. Pegyo'da bu az oldu. Muhtemelen girenler dediler ki 3'e 4'e katlar, 5'e katlar fiyatını. Yükselen bir akım içinde mi? İçinde, yani düşeni kırdığını görüyoruz. 2.75'in üstünde 2.87 olumlu bir yer. 2.75 ve 2.55 sırasıyla önemli destek ve 2 lira önemli destek. Yukarı doğru hareketlerinde 3.19 ve 3.40 direnci var ve Fibonacci sayısına göre 4.14'te diğer bir direnç noktası. Baktığımız zaman burada henüz yükselen akımı RSI daha onaylamamış. O da yatay bir profil çizdiğini söylemek mümkün. MACD de henüz onaylamamış. Ama hacimler de düşmüş, muhtemelen brüt takasa girdi. Onun için hacimler düşmüştür. Çok büyük ihtimal, yani takip etmiyorum, bilmiyorum. Onu siz değerlendirin. RSI yönünden 65-66'nın üstünü görmeye başlarsanız o daha tabii uygun bir seviyedir. Ve şöyle söyleyeyim, şimdi bu anomali olduğu için kağıtta şurayı yok sayıyorum. Yani kaç burası? 90 tepesini RSI'de yok sayıyorum ama genelde 70'in üstüne çıktığı zaman 78-80 civarında kağıdın bozulduğunu söylemek, 75-80 aralığında diyelim bir kar realizasyonu geldiğini söylemek mümkün. O da aklınızda olsun. Bunun dışında dikkatimi çeken bir şey yok. Özel bir formasyon yok. Herkese iyi haftalar dilerim.